15 kill 8 asist.
<laughs>
Yaş mama kutularını açtığınız zaman bana bırakın, tamam mı?
Hemen içinden çıkabilir değil mi?
Hani yaş mama kutularını bana bırak.
Niye süzülemiyorum havada uçakla?
Kimse gelmedi. Bir kişi geldi bu tarafa doğru. Mavi kuyruklu. O da büyük eve indi çatısına.
Ha burada pinkledim. Pinkledim. Vur onu, çak ona.
O silahlarımı buldum.
Silah.
Evet, tabanca buldum.
Güzel.
Ben de artık sırtım yere gelmez. Tabanca buldum. Birisi suya mı indi?
Armor açtım.
Birisi suya indi galiba.
Pompalı verdi. Güzel. Yeşil kim? Öldürdü herhalde. Mehmet. Ses var Murat.
Öldüm öldüm.
Ne oluyor lan? Birine sıkıyorlar.
Murat Safi Sigay.
İki kişiyi aldım. Aha vay.
Vay. Para hazır.
Yaparım bu işi ya. Yaparım bu işi. Aha araba geziyor.
Neresi hazır Mehmet?
Araba geziyor.
6620 var.
Araba gidiyor la.
La sıkın, la sıkın, sıkın.
Bakayım kuşabiliyor muyum Murat'a?
Aynen.
Sniper bak ya orada.
Araba
Camda da sniper var aynen. Para tamamsa aynen.
para hazır, gel market market tamam, market market abi gel bırak gel. Gel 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 market market market.
Ben gidiyorum markete vallahi.
Aa, parayı al Mehmet.
Ölürsem kabrime gelme.
Ver bakayım. Ha sen kill alacağım, ben drop çekeceğim mi?
Evet.
Murat nerede? Murat Murat para Murat. Money gel markete.
Ben
Bırakın parayı, at parayı, at
Mehmet abi.
yanındayım, attım parayı.
parayı.
Mehmet abi. Attım Engin abi.
Extract attım.
Ver ver parayı getir.
Çabuk.
Ace geldi, dikkat et.
Attım abi. Çabuk çabuk.
Ace geldi. Ace geldi, kaçın oradan bir.
Para herhalde dağıtmaz.
Tamam, sıkıntı yok.
At parayı Engin abi.
Ver ver sen bırak parayı.
Attım abi. Attım, bir daha bıraktım.
Geliyorum.
Çabuk drop'u buraya at.
Dikkat et, ölmeyeyim.
Engin abi drop'u buraya at.
Nereye? Attım tam kafanın üstüne attım.
Tamam pink dedim abi. Bak kimdi abi arkadaş?
Kimi vurdum ya? Ben vurdum ya ben vurdum. O zaman vurdum.
Yok.
Ha bu nasıl silah ya?
Kule kule.
Senin gibi silah. Almışım box.
Başka bir yerden de sıkıyorlar ha.
Soldan soldan. Öldüm lan neredeyse.
Oyunda biz varız herhalde sadece.
Aynen başka.
Alttan gelecek, darlayacaklar bizi bak, alttan gelecek alttan.
Biz aşağı inelim o zaman, evet.
Ben bir göreyim adamı da ona göre ince. Bir şey göreyim.
Gel gel aşağı gel.
Ha burada burada ha burada burada burada. Ha burada Murat.
Dağılmayın, aynı yerde durun. Adam arkaya indi.
Görmüyorum şu an abi.
Adam arkaya indi.
Pinkleyin bana.
Aşağının çadırlarına indi, öyle söyleyeyim.
Ha ben de. Ha burada.
Wipe olmadı. Devam. Murat sıraya dizdi gidiyor. Vura vura gidiyor. Fuck you, fuck you.
<laughs>
Fuck you, asshole, fuck you. Hah.
Ahmet niye adamların kafasına iniyorsun?
Muhammed kafasına indiği için öldü şu an.
İki tane Semtex salladım. Hiçbirini almadı Semtex.
Ha buradalar.
Öldün mü?
Bu binadalar.
Murat nereye geleyim? Ha size geldim. Kim arabanın silahı var mı Mehmet?
UAV bastım. UAV bastım. Bakın nerede olduklarına.
Bir silah verseniz bana ne için?
Aha.
Ha burada burada bak. Pink dedim. Ha burada Mehmet. Ha bunu vur.
Vurdum da zırhını kırdım.
Ha burada bir tane var. Neyse vururum onu. Kendi işimi kendim bitirdim. Kim sel paslı yolda? Derede var bir ha burada bir yerde.
Yok. Tepesine amına bak.
Çadırlara çadırlara ait.
Ver. Uuu. Gel drop, ben drop alacağım hadi.
Çadır geliyor geliyor geliyor.
Silahım yok bekle. Koşayım koş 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 koş. Murat çıkıyorum yukarı.
Niye ayrıldınız gene?
Ha buraya geldi, ha buraya geldi Engin abi.
Murat'a doğru gidiyorum şu anda. Merdivenlerdeyim aşağıda. Koşuyorum.
Uy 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 uşaklar. Yardım.
Airstrike buldum. Airstrike buldum. Adamları gördüğünüz gibi görse hemen söyleyin.
Abi Engin abi direğe salla. Engin abi ha buraya salla. 3 kişi.
Nereye?
Ha buraya. 3 kişi.
Aşağı mı?
Ha buraya dereye dereye. 3 kişi var derede.
Oy. Derenin neresinde?
Derede. Şimdi abi buradan bir bakabilirim.
Molotof atayım suya nasıl? Oo bir yerden sniper atıyor.
Güzel. Yiyor mu bari?
Şeyden bakıyorlar.
Kulet şeyden. Büyük bina sniper kontrol sen.
Uf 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 uf. Armorum kalmadı.
Hareket etmeyin. Hadi hadi bir üç tane down geldi. Oba! İki down'um geldi. İki down'um geldi uşaklar.
Ha iki tane aynen gördük abi.
Ama ölmeyecek onlar. Kaldıracak. Üç kişiydiler çünkü kaldıracaklar onlar.
Benim armorum kalmadı böyle.
Murat buldun mu?
Şuradalar adamlar. Ha burada iki kişi var. Burada iki kişi var.
Hacı derede ne yapıyorlar kaç saattir?
Aa, down'ladıklarım ölmedi değil mi? Güzel.
Ha buradaymış.
Haklı. Merdivenlerin orada. Aşağı atladı.
Down'um var bir yerde.
Aşağı atladı aynen düştü. Nasıl down oldu bilmiyorum ama yolda.
Benim mine'ıma down oldu Engin abi geldi.
Kes kes.
Kes kes diye abi ne diyor?
Der.
Sikerim seni ha.
Kes. Shut up.
Enişteyi sıkıyorum.
Türk müdür?
Türk sandım adam bilmiyorum. Konuşmadı daha ama.
Murat boş kaldı bazı ki.
Aynen. Bak burada adamlar var.
Ya enişte bu. Bilmiyorum.
Atladı.
Alan kapatıyor.
Ondan bir şey olmaz ya.
Aynen gitmemiz lazım.
Avlarımı ortala attım. Atamayırım 17 saniye koyayım götünü.
Nereye? Radyo kulesi mi?
Hehe. Ha burada adamlar var ha.
Orada iki down'um vardı onlar gelmedi ya onlarınki.
Abi şimdi gelirsiniz hepinize.
Ne yaktı biliyor musun?
Bounty var yakında bak yolda alın onu. Ha bunu al.
Ne yaktı biliyor musun?
Ha burada bak adam ha burada. Girin Engin abi ha buraya girin. Ha buraya girin Engin abi. Mehmet gir. Ortala attım. Yani alt kattan basacağım. Bu bir de stack sallamış. Adam ölüsü 105 metre yukarı çıktı.
Bu cluster'ı biz atmadık herhalde. Kırmızı yanıyor.
Ben attım abi. Cluster benim.
Niye kırmızı yanıyor?
Roketler mavi yanıyor ya enişte.
Ha burada altta. Ha burada.
Geliyorum abi dur.
Zırı mırı yok ha.
Biri
Bir görebilsem
Adamda çok
kayıt.
adam abi.
çok çok acayip odaklanma var ama ha. O tabanca niye hiç sekmiyor?
Sekmiyor abi, tabancanın özelliği o.
Ama gram sekmiyor böyle hiç yani.
Hiç hiç hiç.
Sikerim öyle silah anamını ya.
<laughs>
<laughs> Engin abi.
Bana kodum silah hiç sekmeyen silah mı olur la?
Engin abi. Ha burada adam, ha burada adam. Vuracaklar ya, giriş gideceğim yok ya.
Sikerim öyle silah adamını ha.
Öyle. Hiç sekmeyen silah mı olur lan? Nerede görülmüş hiç sekmeyen silah?
Ama hiç sıfır doğru. Aynı hileymiş gibi.
Biliyorum da.
Burada iki kişi var.
Ladra da çok güzel atıyor. Burada yolda iki kişiye dizdim.
Önünde iki kişi var. Mavi kimse. Mavinin önünde iki kişi var.
Ha burada bir kişi var. Lan nerede? Ha burada bir de adam var. Ha burada.
Bakayım sniper bakayım.
Nereye abi?
Tamam öldü o. Öldür öldür, kill gelsin bana.
Ha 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 ha. I'll be back.
Oğlum Murat nasıl killerim bu kadar fazla? Drop çekiyorlar. Drop drop drop. Gel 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 gel.
I'll be back.
Murat abi. Bana biri atıyor. Uuu öldüm lan. Murat sık onlara. Engin abi yetişin o yana. O yana o yana o yana o yana.
Gel dur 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 kaldırayım seni.
Ateş altındayım, yardım edin bana.
Bak adam.
Koruma ateşi.
Ana abi vurdu bana.
Öldüm.
Muhammed.
Geldim.
İki down'um var uşaklar.
Engin abi koş. Uuu Mehmet.
Türkmüş lan onlar.
Oo.
Eldim Mehmet ya.
Üstten mi vurdu? Nereden vurdu?
Yukarıdan sıktı bana. Şeyle Yusuf. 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 Ananı.
Yemin abu kendi gazıma şey oldum herhalde abi.
Ha vibe mi oldu?
Kendi gazımdan dolayı bu maç gitmesin uşaklar.
Yok. Olmayacağız ben.
Ne olursunuz ne olursunuz bu maç gitmesin.
Kaçacağım şimdi.
Videonun başlığını şey yapacağım.
Oho adamlar önüme indi lan.
Sikerim öyle silah anlamı. Enişte.
Hacı drop'a.
Aynı yere ineyim mi? Nereye iniyoruz?
Aha.
Ben drop'a ineceğim. Drop'a iniyorum ben. Bak oraya
Olmadı.
Yusuf Ali nereye?
Geldiniz mi?
Ben drop çekeyim abi dur.
Ne attın sen oraya enişte? Gaz mı attın?
Yo, değdiği anda patlayan bomba var ya. Onu attım.
Huzur ya.
Ulan ne güzel gidiyorduk lan.
Adamda değişik bir hile var ha. Adamda değişik bir hile var. Böyle odaklanıyor, boşa düşüyor.
Armor açayım ben uşak. Armor açtım.
Odaklanıyor, boşa düşüyor.
Armor parayı saklayın ha.
Hala bir kilim mi var benim ya? Benim nasıl bir kilim oluyor arkadaşlar öyle ya?
Abi attığın zaman.
Loadout attım çatıya.
Sıkmadım adam kalmadı nasıl?
Burada adam var. Şurada
Sıkmadım adam
Çatıya loadout
dikkatli olun.
kalmadı.
attım.
1600 hasar diyor.
Adam var.
Çatıya loadout attım.
Adam var.
Al bir drop daha Murat. İleri attım.
Adam görmüyorum ben ya. Ha burada sanki adam var. Oğlum. Neredesiniz oğlum? Adamları görün. Biri sağda biri solda. Girme girme. Biri sağda biri solda.
Evet, beni de siktiler uşaklar.
Kaldır. Mehmet.
Girin sizi de siksinler şimdi.
Mehmet kaldır bizi. Marketten kaldır. Bu marketten kaldır. Böyle. Nasıl bir Mehmet? Murat ayak seslerini ben duymadım hacı. Fark ettin mi?
Marketten kaldırın çabuk çabuk. Loadout ki kaçmadan
Market
Adam var.
marketten kaldır.
Engin abi, Engin abi, market, Engin abi market.
Enişte enişte.
Thanks.
Ben konuşuyorum, duymuyor musun?
Thanks.
Siktiklerim. Adam var diyorum.
Ne diyorsun? Nerede adam var?
Adam kelimesini kullanmadın hiç.
Kaldırmıyor mu?
Kullanmadın Mehmet.
Ben de duymadım ha.
Adam diyorsun Muhammed ama senin için kullanmadım ben.
Drop çekerim dedi Murat.
Ha burada silah var. Ha burada silah kutusu var. Kendi silahınızı alın oradan.
Loadout aldık enişte.
Drop alamıyorsanız.
Abi üstte drop var Engin abi.
Şimdi diyorsun. Adam burada.
Engin abi sesi geçti bende.
Üstte mi? Üstteler galiba. Üstteler galiba.
Murat mayın atmaya iki tane.
Ne tabii.
Ne yapacağız oğlum biz? Ha?
Yakacağız da kardeşim. Yakacağız ya.
Geldi mi ikisi de?
Hı hı.
Yaktım onları da.
Bir tam şey Resurgence Disabled.
Pinkleri kaldır Engin abi.
Vay göre oynay.
Para da yok.
Yer altında adamlar var.
Yaktım ibinneleri.
Yer altında adamlar var. Bir yere alalım uşaklar.
Yeraltı mı?
Aldım bounty.
Ha burası iyi. Burada bekleyelim.
Drop buldum. Drop lazım mı?
At at at.
Yok abi ya.
O alanın içine at enişte.
Ha burada.
Alan için attım drop.
Murat ona ölü bir attım. Bir tanesi 10 canı var. Güzel. Güzel helal sana. Gir Murat. Lan ben yanlış şeyi almışım yerden. Öldü hacı o. Arkamda. Arkamda. Murat.
Beni de siktiler.
Engin abi.
Beni de siktiler.
Oo. Murat nasıl öldü lan?
Ne oluyor lan?
Önümüzde adam var. Önümüzde adam var.
Yanında burada geldi Engin abi.
İşaretledik, işaretledik.
Ha burada Engin abi. Bas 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 bas. Bas mermiyi. Bas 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 bas.
Enişte adam işaretli.
Engin abi alırdı. Allah. Sağında Engin abi. Arkandan da atacak sana şimdi iyi bak.
Burada.
Mehmet'in önünde. Mehmet önünde. Mehmet önünde güzel.
Adamlar Türk ha.
Onlara çalışıyorum ben burada.
Helal. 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 Ha, Mehmet de öldü. Altında Mehmet. Tam altında adam var Mehmetciğim.
Biliyorum abi Muhammedciğim.
Pazar yok, pazar yok değil mi?
Bir.
Siz iki kişisiniz.
Yok abi.
Adamlar 1-1.
Önemli değil Engin abi.
Bak. Siz ikisiniz. Adamlar 1-1. Beraber oynayın.
Engin abi.
Mehmet yanıma gel.
Engin abi Mehmet'e git. Hayır Mehmet'e git Engin abi. Bas. Oo öldü Engin abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Mehmet abi adam kulübenin arkasında enişteye sıkıyor. Mehmet abi.
Oğlum ne oluyor lan?
Nerede?
Kule kule bak. Kule. Engin abi.
Şurada şurada.
La işaretli adam.
Pinkle Engin. Engin abi sen selfie'ni bas.
Enişte sen kaldır. Kendin kaldır. Kendin kaldır.
Engin abi selfie'ni bas.
Basıyorum basıyorum basıyorum. Alandayım zaten.
Git git git. Mehmet sık. Mehmet sık. Mehmet sık.
Alan sizin. Alan sizin bak.
Armor Engin abi. Armor armor armor. Ha güzel. Helal.
Yat yere, çimenliğe yatın, adam size gelecek amına koyayım. Alan sizin. Yat yere, göremez sizi. Aşağıdan gelebilir ama o, dikkat edin.
Oo. Nereye geçti lan?
Ben işte.
Güzel.
Aha.
Üçüncü, dördüncü win.
Tamam. Videonun başlığını
Muhammedciğim bu winler, şey Muratçım bu winler ne?
amına koyayım bir kille gezmiş beni. Sikerim oynayış.
İzle izle. Şu adamın asaletini izle. Bak taşaktan yerden kaldırıyor adamları görüyor musun?
He amına koyayım. Biz oraya gittik.
<laughs>
Şu an.
Mehmet'in damage'e bak.
30 ayarlasan olmaz.
<laughs>
Mehmet'in damage'e bak ama.
<laughs> Şey, bu değil. Namuslu kız bu mu? 0531 331 31 31. Murat açacak mıyız bir elde?
Otur.
Devam. Devam.
Ben tamam
Devam.
Manyak mısın oğlum sen, yeter de.
da siz atın.
<coughs> Bence zirvede bırakmamız lazım.
Nasıl anlamı?
Aynen.
Ama da olmaz ya.
Çünkü bundan sonra
Ama bugün bak güzel şeyler geliyor, haberiniz olsun. Yarın
Hani
Aynen.
belki bugün gelmeyebilir.
aynen yarın daha oynayamayacağız nasıl olacak?
Ya bir hafta daha oynamayalım oyun.